Bugün YouTube kanalımızda Müslümanların, Müslüman aleminin yılbaşında kutlama yapmaları, etkinlik yapmaları, Noel kutlamaları yapmaları caiz mi? Hazreti İsa peygamberin hayatıyla ilgili açıklamalarda bulunacağız. Müslümanlara yılbaşı ile ilgili kutlamalar caiz mi? Derlediğimiz kaynaklardan edindiğimiz bilgiler doğrultusunda sizler için açıklamalarda bulunacağız. Yılbaşı etkinliklerine vesile olan Noel ismi Noel adıyla da anılan yılbaşı kutlamalarına konu olan konu rivayetlere göre bundan 2000 yıl önce yeryüzünde yaşamış, milattan önce 6-7 yıllarında Harut ve Marut kavminde yaşamış bir peygamberdi. Üstün mucizelerle, ilahi kudretle Meryem adlı bir bakirenin eline bir erkek eli değmeden, bir erkekle bir kadının çiftleşmesi olmadan tamamen Yüce Rahman'ın lütfu keremiyle doğal olarak Allah-u Teala'nın ilahi tecellisini kullarına gösterme vesilesiyle Meryem adlı bir bakireden Hazreti İsa dünyaya gelmiştir. Bugüne kadar geçmiş peygamberlerimizden Kur'an-ı Kerim'de toplamda 29 tane Allah'ın elçisi olduğunu, sapık insanoğluna doğru yolu göstermek için, sapkınlaşmış insanoğluna, kavimlere doğru yolu göstermek için Yüce Allah Kur'an-ı Kerim'de 29 ismiyle sayılı peygamberler göndermiştir ve birçok da çok sayıda da Allah'ın yolunda bilgi paylaşan elçiler olduğu da Kur'an-ı Kerim'de yapılan açıklamalarda Yüce Allah'ın kelamında Cenab-ı Hak Teala bizzat açıklamıştır. Kutlu Peygamber Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem aracılığıyla. Hazreti İsa milattan önce 3, 6, 7 yıllarında Kudüs yakınlarında Meryem adlı bir bakirenin Allah-u Teala'nın yüce ilahi tecellisiyle bir erkek ve kadın, bir erkekle ilişki olmadan dünyaya getirilen insanlığa örnek olarak Allah-u Teala'nın yaratıcı kabiliyetini insanlığa göstermek için Meryem adlı bir bakireden dünyaya gelmiştir. Şüphesiz o zamanki sapık kavim topluluğu Meryem'i hor görmüş, hakir görmüş, hatta suçlamışlardır. Bugün Hristiyan, Yahudi, Musevi kesimler, gayrimüslim kesimler inançları gereği Allah'a inanır. Ancak onun gönderdiği peygamberlere, kitaplara asla inanmaz ve hiçbir zamanda peygamberlerin söylediği sözlere uymayarak geçmişte tarihte kafirler birçok Allah elçisini, peygamberleri öldürmüş, öldürmeye teşebbüs etmiş, eziyet, işkence etmişlerdir. Allah-u Teala tarafından İsa peygamberi üstün yeteneklerle donatılarak İsa peygambere verilen bir ölüyü diriltme yeteneği, bir kütürümü, körü, topalı, felçliği iyi etme özelliği verilerek bir de çamurdan bir heykel yaparak, herhangi bir insan heykeli yaparak Yüce Allah tarafından İsa peygambere verilen üstün mucize güçlerle ölüyü canlandırabilen, saymakla bitmeyen üstün yetenekler verilmiştir. Nitekim kafirler, gayrimüslimler inanışlarına göre dinlerinin ve mesleklerinin, kazançlarının da hepsinin bir olduğunu öne sürerek, yani tanrılarının ayrıca onlara kazanç da sağlayabileceğini öngörerek İsa peygamberi yalanlamış, İsa peygamberin sözlerine uymamış, İsa peygambere birçok işkenceler yapmışlardır. İsa peygambere yalnızca itaat eden, inanan, arkasından giden İsa peygamberin havarileri vardır. Bu da yaklaşık Kur'an-ı Kerim'e göre 12 kişi olduğu tebliğ edilmektedir. Her geçen gün İsa peygamberin üstün yetenekleri, ölüleri diriltme, yaralıları iyileştirme, kütürüm hastaları tedavi etme özelliğinden dolayı her geçen gün İsa peygambere inanan topluluk çoğalmasıyla birlikte ticari ve dini gelişmelerine, kaynaklarına zarar verdiğini düşündükleri İsa peygamberi ortadan kaldırmak için, yok etmek için, öldürmek için kafirler bir plan hazırlamıştır. Ve bu plandan İsa peygamberin Rahman-ı Yüce Allah her şeyden haberdardır. Ve Cebrail aleyhisselamla sürekli İsa peygamberle iletişim kurmaktadır Yüce Rahman. Kafirler bir plan yaparak hatta İsa peygamberin yerini bulan, onun yerini söyleyen ne ödül verileceğini bildirerek tıpkı bugün Türkiye'deki 140 terör hattındaki azılı terör örgütlerinin yakalanması için devletin o kanlı terör örgüt militanının kim yerini söylerse ona ödül verdiği gibi geçmiş zamanda da kafirler, gayrimüslimler, Hristiyan, Yahudi, putperest kişiler İsa peygamberi bulup yakalayıp cezalandırıp en ağır şekilde cezalandırıp sözde öldürme düşüncesiyle İsa peygamberi yerini bulan, bilen, gören, yerini söyleyene o günkü koşullarda çok yüksek meblağlarda ödül vaat etmişlerdir. Nitekim Bedevi Hristiyan topluluğundan bir kişi bir dağda, mağarada İsa peygamberi gördüğünü zannederek, İsa peygamberi gördüğünü sanarak İsa peygamber hakkında vaat edilen ödülü o bozgunculardan alabilmek için büyük bir sevinçle, hisle sapkın azgın topluluğunun yanına gitmiştir. Ve İsa peygamberin yerini bildiğini zanneden kişi bu bilgileri gördüğü yeri kafir topluluğuna açıklamıştır. Ve o kişiyi de yanlarında alan bozguncu sapkın topluluk, Harut ve Marut kavminin topluluğu İsa peygamberi bulup cezalandırıp en ağır şekilde öldürülüp cezalandırılmak niyetiyle onun gösterdiği yolda ilerleyerek, lakin her şeyden haberdar olan Yüce Allah elçisi İsa peygamberi bilgilendirerek onu tenha bir köşede Kur'an-ı Kerim'e göre, ayetlere göre onu göklerin semalarına çekerek kendi güvenliğine alarak kıyamet gününde onu kendi nezdinde koruyarak İsa peygamberi göklere çekmiştir. Nitekim İsa peygamberi gördüğünü zanneden kişi o bölgeye geldiğinde Yüce Allah'ın ilahi takdiri ilahisiyle suçluların cezalandırılma niyetiyle o gördüğü sandığı kişi o gördüğü sandığı yere geldiğinde ilahi bir tecelliyle o kişinin, ihbarcı kişinin İsa peygamber suret ve tipine ilahi Rahman Yüce Allah tarafından benzetilerek İşlediği ağır suçun cezasını çok ağır şartlarda canıyla ödemesini Yüce Allah vuku bulmuştur. İsa peygamberi bulduğunu zannettikleri kişiyi dev azgın Harut ve Marut topluluğu yanına getirdiklerinde halkın huzuruna çıkarak sapkın kavmi İsa peygamberi cezalandırılmak için toplanan sapkın kavim bir de dev ateşler yakmıştır. İsa peygamberi önce çarmıha gerip sonra da ateşe atıp yakma hesapları yapmışlardır. Lakin o ihbarcı İsa peygamber suretine Allah tarafından dönüştürülen kişi büyük acılar içinde bugün artı işareti şeklinde çarmıha gerilerek ellerinden, ayaklarından ve başından kalın çivilerle çarmıha gerilerek bu çarmıhta gerili şekilde de dev yanan ateş kütlesinin içine atılarak sözde İsa peygamberi bulup öldürüp yaktıklarını sanarak sonrasında yanan cesedi soğuması için akarsuya atarak, suya atarak ve İsa peygamberi bulup cezalandırdıklarını sanarak her yıl o milattan önce 6. yüzyıldan beri Hristiyan gayrimüslimler her yıl başında hac çıkarmak için batıl bir inanışla buz gibi sulara dalmaktadır. İsa peygamberin doğuşu da milattan önce 6. 7. yüzyıllarda Aralık ayının sonlarına denk gelen bir takvim olduğuna göre bilim adamlarının yaptığı araştırmalarda rivayetlere göre İsa peygamberin doğumu yılbaşına denk gelmektedir aşağı yukarı. Ve Hristiyan ve Yahudi gayrimüslim putperest gayrimüslim topluluklar yılbaşını İsa peygamberin doğum yılı olarak, günü olarak kutlamakla birlikte ancak burada bir husus var. Gayrimüslim kafir topluluk, gayrimüslim topluluk Allah'ın gönderdiği hiçbir şekilde ki peygambere, onun kitabına, buyruklarına uymamıştır. Tamamen Kur'an-ı Kerim'den hariç tüm kitapların orijinalliği kalmayarak değiştirilmiştir ve kendi menfaat ve çıkarlarına göre değiştirmiştir. Ve İsa peygamberin Bugün Kur'an-ı Kerim'de Yüce Allah'ın buyurduğu şekilde göklerde, semalarda kendi nezdinde olduğu buyurulmaktadır. Ve ahirette Deccal'a karşı, şeytana karşı savaşmak için İsa peygamberin kıyamet gününde tekrar yeryüzüne gönderileceği vuku bulmuştur. Ayetlerde Yüce Allah vahyetmiştir. Gayrimüslim topluluk İsa peygamberin doğuşunu Kur'an-ı Kerim'in açıkladığı şekilde olduğunu yalanlayarak haşa büyük bir sapkınlık ve iftira atarak Allah-u Teala'nın Meryem suresinde İsa peygamberin doğumunu anlatan ayetleri yalanlayarak İsa peygamberin baba, oğul, kutsal ruh olduğunu kabul ederek haşa Allah'ın oğlu olduğunu İsa peygambere isnat ederek büyük bir çirkin iftira atarak İsa peygambere inandıkları doğum gününü kutlamakla birlikte aslında İsa peygambere ne kadar düşmanlık yaptıkları tarihte İsa peygamberin Kur'an-ı Kerim'in açıklamalarına göre incelerseniz bu bilgileri sizler de kesinen bulacaksınız. Yüce Allah Kur'an-ı Kerim'de gönderdiği 29 ve sayısız Allah'ın elçilerine başta İsrail topluluğu, İsrailoğulları büyük işkenceler, eziyetler yaparak hatta öldürmeye teşebbüs de ederek bunlar Firavun kavminin Musa peygambere, Davud peygambere yaptığı zulümler, Harut ve Marut kavminin İsa peygambere yaptığı zulümler, vakti zamanında Hazreti İbrahim'in doğup büyüdüğü Harran Ovası'ndaki eski Babil şehrinde Allah tarafından İbrahim peygambere elçilik buyurarak İbrahim peygamber de Allah'ın buyruklarını ümmetine, halkına anlatmak için toplantılar yaparken ne var ki o zamanki çağlarda Nemrut, azgın Nemrut kafiri, kendini ilah, tanrı olarak ilan eden Nemrut kafiri İbrahim Peygamberi dev bir mancınıkla bugünkü Urfa Kalesi'nin Balıklı Göl'ün olduğu bölgenin yukarısındaki dev iki tane kulede salıngaç yapılarak tam Balıklı Göl'ün olduğu noktaya dev bir ateş yapılarak, yakılarak Nemrut kafiri İbrahim Peygamberi o salıngaçtan, mancınıktan ateşe atarak yakıp yok edip en ağır bir şekilde öldüreceğini sanmıştı. Nitekim Allahu Teala hiçbir zaman hiçbir elçisini eziyete mahkum bırakmadı. İbrahim Peygamber ateşe mancınıkla Nemrut kafiri tarafından atıldığında Yüce Rahman ateşe emrederek ey ateş, İbrahim elçime karşı serin ve merhametli ol diye buyurmuştur. Ve ateş İbrahim Peygamberi yakmamıştır. Ve rivayetlere göre de Zehra annemizin İbrahim Aleyhisselam'ın ateşe mancınıkla Urfa'nın Balıklı Göl'ün batı yakasındaki ikiz kale şeklindeki yere salıngaç kurularak ateşe atıldığında rivayetlere göre Zehra annemizin gözyaşları şu anki Balıklı Göl'ün sularını oluşturduğunu ve yanan ateşteki odunların da Balıklı Göl'deki kutsal balıkların olduğu bilim adamların, alimlerin yaptığı araştırmalar sonucu kesinlik kazanmıştır. Müşrikler, gayrimüslimler, kafir topluluklar Musa peygamber gibi, İsa peygamber gibi, İbrahim peygamber gibi alemlere rahmet olarak son gönderilen Kur'an-ı Kerim'deki rahmet peygamberi Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme de yok etmek için, öldürmek için planlar kurmuş ve nitekim Allah tarafından Cebrail vasıtasıyla bilgilendirerek o gece yatağına başka biri yatarak ve bu hain planında yapan amcası Ebu Süfyan'dı. Evet, gayrimüslimler bugün dünyadaki Müslümanları yok etmek için, kendilerine benzetmek için kendilerince aldatmaca, boyamaca, taktikler üreterek ve aslında hiçbir zaman, hiçbir vakit Cenab-ı Hak Teala'nın gönderdiği elçilere riayet etmeyerek, sözlerini dinlememekle birlikte onlara ağır işkenceler, zulümler, eziyetler ederek, hatta öldürmeye teşebbüs ederek, bir insanlık suçu işleyerek peygamberlere gönderilen Kur'an-ı Kerim harici kitapların içeriği değiştirilerek tamamen kendi çıkar ve menfaatleri doğrultusunda terkip edip düzenlenerek sözde İsa peygamberin doğduğu ay olan Aralık ayının sonlarında gayrimüslimler İsa peygamberin doğumu olarak kutlamaktadır. Gerçekte bu gerçekleri yansıtmamaktadır. Elbette her şeyi gören Yüce Rahman her şeye kadirdir. Sizler ki hiçbir zaman işte Müslümanlar bu konuda ne yapmalı? Müslümanlar asla gayrimüslimlerin oynadığı tezgahlara, oyunlara gelmemeli. Yılbaşı kutlamaları, etkinliklere, şuna buna şuhulmamalı. Eğer ki illa da bir şenlik yapacaksanız, şey yapacaksanız bunu kendi aranızda onu bir bayram havasında olmayıp da kendi aranızda geçen bir yılın hüznüyle gelecek yılın umutlar ve hayalleriyle kendi aranızda alkol ve alkol türü içecekler olmadan, bir şenliğe dönüştürülmeden kendi aranızda bir ailecek toplantı, arkadaşça toplantı yapabilirsiniz. Ancak şunu da unutmayın, her gelen yılın bizleri, her gelen yeni yılın bizleri ölüm meleği Azrail'e daha çok yaklaştırdığını, ölüme daha çok yaklaştırdığını ve bu dünyaya bir gayet ve maksat ile gönderildiğimizi unutmayarak Allah'a karşı kulluk borcumuzu tamamen yerine getirerek, Allah'a olan kulluk borcumuzu yaparak, tevekkülümüzü yaparak, ibadetlerimize, namazlarımıza sımsıkı sarılarak bizleri bölmeye çalışan, yıkmaya çalışan gayrimüslim, Yahudi, Hristiyan topluluklarının, Musevi topluluklarının oyunlarına, tezgahlarına gelmeyelim arkadaşlar. Bugün sizlere yılbaşı Noel kutlamaları Müslümanlar için caiz mi, caiz değil mi onu açıklamaya çalıştık. Bu videomuzda herhangi bir kişi, kuruluş, kurum vesaire kişileri etkileyici açıklamalar, yorum yapmadık. Tamamen araştırmalarımız sonucu sizlere derlediğimiz haberleri belirtmeye çalıştık. Hiç kimseyi hedef almadık. Hoşçakalın.